Sohbete geldim ya diyor. Sohbete oturdum. Saatlerce orada iki diz üstünde kaldım. Bu da ibadet değil midir? Mutlaka ibadettir. Sağıyla soluyla gönülle fesveseye oturmadıysan ibadettir. Ama söyleneni alsaydın, hayatına tatbik etseydin daha iyi olmayacak mıydı? Bak hem uyarıyoruz hem müjdeliyoruz. O çocuğu müjdeleyen hemşire gibi anla. Bak çocuğu bile müjdeleyen bir hemşire var. O hemşire yoksa o evde doğumu yapan anne var. O gelir yine bir oğlumuz bir kızımız oldu der, değil mi? Müjdeler. Onun gibi bir müjdeleyiciye inanırsın da niçin mübeşşiren ve nezira ve şahidin ve mübeşşiren ve nezira. Bak şahit de erselnâke, seni gönderdik şahiden ve mübeşşiren ve nezira. Bak şahit de o. Sizin halinize benim şahitlik ettiğim gibi Allah'ın nebisi de ümmeti ashabına şahitti. Biz de size şahidiz. Bizim de sizler arkadaşımız, ashabımız oluyorsunuz. Ashabın Türkçe manasıyla baktığımızda. Biz birbirimize şahitsek, birbirimizi uyarmayacaksak, birbirimizi ışıtmayacaksak, rahmetlik babam öyle derdi. Sofrada adam beklemesi, yatakta hanım beklemesi, ışıtmayan lambayı bakmayı hiç sevmem derdi. Hemen lambayı sildirtirdi. Yani ışıtmayan, mübeşşiren ve nezira. Eğer sizi aydınlama atamıyorsak, eğer aydınlıklara götüremiyorsak, eğer söylediğimiz anlaşılmıyorsa, siz de bizi uyarın mübeşşiren, yani siz de nezira yapın, beni uyarın, müjdeleyin. Ya hocam ben senin söylediğinden bir şey anlayamıyorum, hayatıma da tatbik edemiyorum. Bak ben seni uyarıp duruyorum. Kimi zaman WhatsApp'tan, kimi zaman efendim şeyden, sözünden, efendim kimi zaman bunu birisi mi gönderdi? Bak burada eksik göndermişler gibi uyarıyorum. Sen sohbeti bırak ben yapayım. Buyur kardeş. Hoş geldin, sefa geldin. Buyur başım gözüm üstüne buyur. Hakikaten ben bu işi yapamıyorsam demiyorum. Ben Allah'ın kuluyum da elçisi, nebisi değilim. Neymiş? Kaybımız da hep bundan oluyor. Musaviyiz dedikçe, yani mütevazilik, fazla mütevazi oluyoruz herhalde. O da aptallığımızdan oluyor. Adamlar sohbet etmiyor. Sohbet etmeyen hacılar, hocalar çok iyi. Onun sohbetçileri çok güzel. Oyunun yalakaları çok güzel mi desek ki acaba?
Bizimkinler bizimle uğraşa dursun. Efendim, adamlar sohbet etmeyenler baş tacı, sohbet edenlere vurun taşı. Aydınlatamıyorsak gelmeyin kardeşler. Ne kendinizi yorun ne de bizi yorun. Biz anlatacak birilerini elbette buluruz. 92'den beri ahvalimiz ve işimiz, lafımız budur. Körün duvara ihtiyacı var. Duvarın köre değil. Körün bastona ihtiyacı var, bastonun köre değil. Ya cahilsiniz, anlamıyorsunuz söylediğimi, ya ahmaksınız, inanmıyorsunuz dediğimize gelip duruyorsunuz. Yahu Allah rızası için aydınlatmıyorsa mübeşşir yani münira, sıraca münira, deyin ki ya ben, gelme kardeş. Kesiver ilişkini. Senin boynuna ip atan yok. Bakın Allah'ın nebisi olsaydı bunu diyemezdi. Çünkü o Allahu Teala'nın görevlendirdiği ve ey ashabım gidin şimdi sevdirin, nefret ettirmeyin. Bana bir ayet geldi. Ve beşiril müminine bi enne lehum minallah fazlan kebire. Lütuf olaraktan, müjdeleyici olaraktan onlara vardır. Bu dediği bir davetçi ki Allah'ın izniyle kandil olur, nurlar saçar. Bakın o yüzden ne yaptı? Dedi ki nefret ettirmeyin. Nefret ettirmeyin, ona sevdirtin. Ülfet ettirin, muhabbet ettirin, tiksindirmeyin. Dini İslam'dan.